Herkese selamlar. Bir adet bir milyon shaco daha oyunuma denk geliyor ve bu sefer artık e, şeyde yakalayabildim. Oyun başlangıç ekranında yakalayabildim. iki yüz kırk altı K bir Vayne var. bir milyon Shaco'muz var. altı yüz K Lulu'muz var. Karşıda da iki yüz K Nidalee ve iki yüz seksen K Jinx. Karşımda da benim birebir koridorumda da karşımda Lucian olacak. Dereceli maçtayım. E, oyun içerisinde görüşmek üzere. Minyonlar koridora geldi ve ben e, kara mühürle başladım. Şimdi bu adamda tutuştur var. Ve Lucian oynuyor. Hiç affının olacağını sanmıyorum. İlk item direkt Zhonya basmamız lazım. E, direkt Zhonya'nın alt itemini alarak başlayacağız. Hatta burada ben ilk Q açacağım.
Açık havayı nasıl da özlemişim.
Çünkü şuralardan minyon almaya çalışalım şöyle.
Bir şey değil.
Lucian koridoru zor bir koridor çünkü Lucian birçok e, şampiyona karşı güçlü. Mid lane'de özellikle.
İsyanın tohumlarını ekiyorum işte.
Zaten Lucian aldıktan sonra kesinlikle baskı kurarak oynamalısınız. Çok öne geçtiğiniz koşullarda çok rahat oyunu taşıyabiliyorsunuz. Mesela adamın yaptığı gibi. Bizden önce iki oldu, direkt yapıştırdı. Burada ikinci E açabilirim, W açabilirim.
Onu biçecekler.
W aç, şey E açacağım. Kule altı farmlıyorum.
İsyan bayrağı açıldı.
İlk kan döküldü. Bir rakip katledildi.
Teleportum var. Çok hasar yesem de e, ekstra bir şey yapmayacağım.
Bir rakip katledildi.
Şimdi Shaco geliyor. Bu adama gireceğim.
Bir rakip katledildi.
Ölür müyüm?
Özgür Demasya.
Güzel. Ölmedik.
Takımından biri katledildi.
E'yi kaçırdım. Ölmedik. Şanslıydık. Şimdi direkt şeyi çekeceğim. Ee, Zhonya'nın alt itemlerinden başlıyorum. Bir tane zırh alıyorum. Şeyi alamıyorum.
Kan ne kadar asilse O kadar tatlı.
Diğer dört yüz otuz beşliği alamıyorum. Şimdi tekrar koridoruma gideceğim. Takımlara bir de şöyle genel olarak bakıyorum. Hangimizin takımı late'de güçlü? Lee Sin'imiz var bir kere. Early'de çok güçlüyüz. Lee Sin şu an aşırı güçlü. Sürekli solo'da tercih ediliyor.
Hiç karşılaşmayacakları kral için çalışmaktan belleri bükülür.
Bayağı güçlü yani. Late game içinde Vayne'imiz var. Ben de ön saf olarak fightlar içerisinde yer alacağım. Lee Sin bayağı bir görmedi.
Buraya kadar.
Shaco'yu bayağı bir görmedi Lee Sin. Ne almış? Bir tane şey almış.
Takımından biri katledildi.
Ee, ismi ne onun ya? Uzun kılıç almış bir tane.
Yerle bir olacaklar.
Şimdi koridor bana doğru itiyor. Kule altı kalmaya devam.
Kralların diz çökeceği gün.
Şöyle küçük dürtmeye çalışabilirim.
Efendilere ölüm.
Shaco tekrar bana geliyor.
Bir rakibi katlettin.
Çok güzel. Adamın E'sini güzel yeniledik.
Tahakküm kurmak isteyen biri ölmeyi hak eden
Shaco bu arada hakkını veriyor bir milyon olmasının. Lucian e, normalde çok kolay gank yiyen bir şampiyon değil. Çünkü E'si ile birlikte çok rahat pozisyon alabiliyor. Fakat adam burada çok ileride oynadığı için bize birkaç kere öldü.
cesedimi çiğnemelisin.
Şimdi bende hala teleport var. Burayı ittireceğim. Sonra tamam. Şimdi base'e dönüyorum. İttirirse teleportla gelirim. İttirmezse yürüyerek gelirim. Şu alt itemi bitireceğim. Bir tane de
Ben
onun ultisini niye aldım? Hiçbir işe yaramadı.
güçlerini soğuk ölü parmaklarından söküp alacağız.
Bir rakibi katlettin.
Tamam, şu an bir işe yaradı. Şurada bir de base'imizi atarız. <laughs> Güzel. Teleportla da lane'e geleceğiz. Hiç Nidalee ultisi kullanmamıştım Sylas'ta.
Şu kafesi parçalayalım.
Şimdi tekrar lane'ime gidiyorum. Bırakabilirim burada Nidalee ultisini. Çok benim için elzem bir şey değil.
Şimdi alev ejderi var.
Zincirlerimi halka halka öreceğim.
Ee, şeyle güzel oynuyoruz. Shaco ile güzel oynuyoruz. Bir sinerji yakaladık. beş kara hasat, şey kara mühür yüküm var şu an. Bu adama bir hasar testi yapsam güzel olur ama çok yakınına gidemiyorum maalesef.
Bir kez yaş, bir daha yalanla yaşayamazsın.
Bizimkiler ejder alıyorlar. Dele bot side'da gördüm orayı.
İşte gerçek.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Hmm, kötü oldu bizimkiler için.
Bir rakip katledildi.
Koridoru hızlıca ittirip gidebilsem
Takımından biri katledildi.
Yine
Birbirimizin peşine düşeceğiz.
gidemedik. Alan bizden daha iyi ittirdi koridoru. Şimdi minyon da benden önde. Bir de çift buff'ı var ama iki kill'im bir asistim var. Yine de biz bu adamla çok kolay fightlayamayacağız.
sürüsüz çoban elinde kaval tutan bir aptal.
Burada normal minyon yapmaya devam edeceğim.
Bir rakip katledildi.
Shaco'muzun şu an attığı her baskın işe yarıyor. O yüzden e, lane'lerde ölmemeye çalışıp adamın sağ solu kastırmasını beklemek de mantıklı.
İyi. Bunlar ne kadar anlam.
Bir rakip katledildi.
Tamam.
Kaçın koyunlar.
Hemen şurayı ittiriyorum. Şimdi base'ime gidiyorum. Lucian'da base'e gidiyor, gelecektir. Ee, hep buz alacağım. Çünkü hep buz güzel gidiyor Sylas'la birlikte. E'nizi atıyorsunuz. Ee, ikinci E'yi atıyorsunuz. Adama tutturursanız eğer, tutturduktan sonra hep buzu basıp bütün komboyu adamın üstüne bırakabiliyorsunuz.
Karanlıkta geçirdiğim bana
Oraya doğru gideceğim ama orası çok kötü oldu.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Neyse, en azından Vayne kaçtı.
Takımından biri katledildi.
Peki.
Onlara asil köylü ayırmayan bir dünya göstereceğim.
Yerim olsa bir tane de kontrol totemi çekebilirdim. Şeye doğru, Lee Sin'e doğru çıkıyor bizimki. Nidalee.
Çatışma gerçeğe ulaştırır. Er ya da geç.
Şurayı da alalım.
Taht parçalansın.
Kule altı çok minyon kaybediyorum. Adamın ultisini direkt alabilirim.
Romanların arasından gerçek sen doğdu.
Tamam. Bunu koridor ittirmek için kullanıyorum genelde. Çünkü Lucian ultisi kolay kolay kill alamıyoruz. Ben bu adama bir agresif denesem. Güzel. Denemediğimiz iyi oldu. Sen de burada.
Taht koca bir yalan.
Shaco'muz da soloda.
Takımından biri katledildi.
Kendini üstün mü görüyorsun?
Buraya kadar.
Güzel.
Takımından biri katledildi.
Q'umdan kaçma gibi bir durumu olabilirdi. O yüzden ee, ve Q'muzu atarken bir bekleme süresi oluyor ya küçük. Ondan kaçınabilmek için direkt ulti attım. Güzel. Bu adam burada. O adama girmeyeceğim. Hemen base'lemem lazım.
Üzülmeye muhtaç bir avuç sığır ve koyun.
Şimdi Sylas'a tercih edebileceğiniz botlar çok fazla.
Bir rakip katledildi.
Sihirbaz pabuçları alabilirsiniz. Merkür'ün adımları alabilirsiniz. Çelik kaplamalı çizme ve İonya.
İki de iki.
Çelik kaplamalı çizme full A D'ler için.
Buraya kadar.
Yani takımda A D ağırlıklı çoksa çelik kaplamalı. Eğer stun çoksa o zaman Merkür'ün adımları alıyorsunuz.
Bir avcısı beni sınamaya
Çok öne geçtiğiniz durumlarda bekleme süresinde azalma için İonya tercih ediyorsunuz. Bu adam şimdi bizim canımızı yakar bu arada.
Buraya kadar.
Zindana dönmeyeceğim.
Çünkü Kraken'i bitirmiş. Adamdan level olarak üstünüm. Ama o da bayağı vuracak. Tuşturu var bu arada. Bu adam kayıp. Şimdi bu adamın kayıp olmasından yararlanıp hemen şöyle bir ittirsem.
Bot basıp bota iniyorum. Burada totemi var. Bunu kırmamıştım. Barikat altında alır mıyım? Alamadım.
Bir rakip katledildi.
Katili saklı.
Kule barikatları düşmek üzere.
Lucian'ı gördüm ama amacım Lucian değil.
İkide iki. Üçte üç.
Güzel. Nidalee'nin ölmesi daha önemli çünkü aa, bir kere daha ölmüş. Üzerinde shutdown var sanıyordum.
Bir kral.
Bu adamı direkt alabilirim ya şu an. Ultisini alabileceğim birazdan.
Barış için özgürlük.
Bir tane Q tutturursam dalmayı bir deneyeceğim. Şimdi adam yeni on oluyor. Biz on biriz.
Kardeş kardeşi kıracak,
Cho'Gath'ı kesebilir miyim? Ee, ben gelene kadar büyük ihtimal kuleyi alıp kaçar.
Kulen yerle bir oldu.
Adamın adamın ultisini almamışım.
Aman vermiyor. Buraya kadar.
Adamın ultisini alamamışım ya. Ulti attım sanıyorum. Bekliyorum böyle ki ulti atsın. Adamın ultisini alamamışız. Neyse adamı kestim sıçrayla, direkt W bastım şeye, Nidalee'ye ama sanırım bu adamda yıldırım var. Aynen, yıldırım patladı, öldük. Yıldırım patlamasa belki E ile devam edebilirdim. Çizmeyi hala ne alacağıma karar veremedim ama burada İonya çizmeleri almak mantıklı olur mu? Merkür alabilirim ya. Merkür biraz daha işime yarar. Sıvışma işime yarayacaktır. Şimdi burada koridoru teleport atıyorum.
Yapacak çok. Hiyerarşi çökecek.
O adamı kesmemiz lazım. üç kişiyiz çünkü.
Karmaşayı kuşatla.
Gerçekten kesemedik. üç kişinin arasında aldı. Buraya dive atalım o zaman.
Biz idam beri tutalım.
Adam sattı mı?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Satmadı.
Bir rakip katledildi. İkide iki.
Bulamıyor. Bir rakibi katlettin.
Buraya girerdim. Neyse, sıkıntı yok.
Kaymak tamam.
W'mla bayağı bir can dolduracağım çünkü. Buna da dive atabiliriz ama Lee Sin'in girmesi lazım. Keser miyiz onu da bilmiyorum açıkçası. Çok zorlamanın lüzumu yok ya. Ben şimdi buradan kaçıyorum. Zaten base atacak. Şurada alamet e, Yampiri buradaysa bir bunu keselim.
Kilit altında geçirdiğim günler hoşuma gitmedi.
İkinci E fulluyorum bu arada. Böyle çok bir işimiz yok. Daha çok mobil olmak, daha çok can çekmek bizim için e, daha öncelikli şu an için. Boş olmadı.
Otoriteyi sor. Sonra da tarih. Hepimizi atamazlar.
Ezip geçiyor. Bir rakibi katletti.
Shaco'nun gelmesini bir tık bekledim ama Shaco orada birini kesmiş. Bize de Vayne geldi. Daha iyi oldu.
Buna fazlasıyla tanık oldum. Ama yine de gözlerimi kaçırmayacağım.
W son ana kadar bekletmek en mantıklısı. Çünkü ne kadar çok canınız azsa o kadar fazla şey alıyorsunuz.
Bana vermedikleri bir karar kaldı mı ki?
Vayne bize bir tık daha güvense bence biz onu keserdik. Vayne çok girmek istemedi.
Kulen yerle bir oldu. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Şu, şu kuleye vursa keşke ya.
Buraya kadar.
Word değil. Çünkü shutdown'u biz verdik.
Seriye bağladı.
Şimdi burada şunu alalım. Ee, Zhonya'mız da bitti. Gayet güzel. Başka neye ihtiyacımız var? Şu saatten sonra Zhonya'mla bir tık daha güvenli olduğu için e, Banshee'nin duvarı almama gerek yok. Rabadon çekebilirim. Lich Bane çekebilirim. Hiçlik değneği çekebilirim. Hiçlik değneği için böyle çok ekstrem bir ihtiyacım yok.
Bir sihirdar tekrar bağlandı.
Lich Bane çekmek sanırım bir tık daha mantıklı olur.
Yağlı
Çünkü bize sağladığı ekstra hareket hızı e, ve düz vuruşumuzu güçlendirmesi işimize yarar.
Kendini aştı.
Büyük ihtimal bir fight'ta bir kere kullanabilirim. Maksimum iki. Ama hareket hızı için tercih edilebilir. Burada Lucian'ı çok ağır ezdik bu arada. Bu adama da dalarım.
hapishane beni özgürlüğüme kavuşturdu.
Bir rakibi katlettin.
Kuleyi artık alabilir miyiz ya? Kule birisi ha.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Aman vermiyor.
Gayet güzel.
Ben hain değilim. Ben gerçek demokrat.
Durdurulamıyor. Bir rakibi katlettin.
Şimdi bir Lulu var. İki benim W'm var. Üç Zhonya'm var. O yüzden hiç kule altı girmekte gram tehdit e, şey yapmadım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Gram düşünmedim yani. Buradan direkt oyunu rahat rahat bitirmeye çalışabiliriz.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ben vatanı olmayan mezarı benim olsun.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Susturması hiç hoş olmadı. Direkt sıçratıp kaçacaktım. Orada aslında hiç fightlamayıp geri de çıkabilirdik ama bu hikayede yanan biz olduk. Şimdi burada M J'yi çekebilirim. Çok ölmüyoruz çünkü. Çeksem ne oluyor? Çok güçlü olmuyorum. Çünkü altı yüküm var. Rabadon'a gidelim yani. Hiç bu da bırakalım. Rabadon'a gidelim. Direkt kendimiz teklemeye falan çalışalım artık. Teleportum var.
Ezip geçiyor.
Oraya tam teleport atabilirim. Bir teleport atalım. Buraya bir korku salalım.
Kendini aştı. Destan yazdı. İkide iki.
Çok güzel. Güzel fight.
Takımından biri katledildi.
Şunları bir alalım. Bence şu an sur vermeleri lazım. Bu maç kolay kolay geri dönmez. Lucian'ları çok geri düştü. Nidalee'leri çok güçlüydü ama çok bir şey yapamıyor şu an. Bot lane'leri yok.
Büyücüler dünyayı ele geçirecek.
Bir de biz adamın ormanına çöküyoruz. Üzerimde Cho'Gath'ın pasiflikleri kalmış bu arada. İlginç bir şekilde. iki yüz kırk ilave can kazanmışım Cho'Gath pasifiyle.
Düşünmeyen kitleleri ayakta tutuyor.
Bir rakibi katletti.
Büyücü olarak Demacia beni suçluya.
Bir rakibi katletti. Bir rakip katledildi.
Kendi formuma dönebilmem çok uzun sürdü. Lulu'ya koşabildim sonunda. Sıçrayla birlikte kaçtık Lulu'ya. Güzel oldu. Lulu çok güzel takip ediyor ya. Bu adamın zaten güzel bir Lulu şeyi vardı sanırım. Puanı vardı. Ejderhayı bu arada üçümüz alırız. Ejderha diyorum, baronu. Tamam. beş mid bence buradan oyunu bitirebiliriz diye düşünüyorum.
Ya bana katıl ya da öl.
Bekleyeceğiz. Şu an minyonlar geliyor. Eskiden Baron buff'ı ile birlikte minyonları hızlandırabiliyorduk ama şu an sadece güç verebiliyoruz. Hızlandırma gibi bir olay kalmadı. Burada ben kimin ultisini alsam? Bence Lucian'ın ultisi burada güzel olur. Şöyle atalım mı yavaştan? Hasar verelim. Biraz daha zorlasam Jinx'i kesiyordum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Önüne geçtim adamın.
Bir rakip katledildi.
Zonya'm yok. Çok devam etmedim. Şimdi devam ederim ama.
Buraya kadar.
Hayır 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 hayır.
Destan yazdı.
<laughs>
Buraya kadar. Rakibin inhibitörü devreye girmek üzere. Buraya kadar.
Bunun ultisini alsam, şunun ultisini alsam.
Takımından biri katledildi.
Buraya kadar.
Ultiyi atamadım ya. E ile içeri giremedim. Ultiyi de <laughs> bırakamadım.
Katliam.
Güzel satıyoruz. İki, ikidir böyle satıyoruz sanırım. Ama oyun buradan dönmeyecektir. Rabadon'un bitti şimdi. Bunun üstüne bir de hiçlik değneği çektiğim zaman e, bayağı güçlü bir hale geleceğim. Şu Cho'Gath ultisini de minyona kullanacağım ya. Çünkü herhangi bir şampiyonu atamıyorum. En azından pasif yükü biriksin. Aynen ejderhaya veya şu büyük minyona falan atabilirim burada. Doğduktan sonra kayda devam. Ultimi direkt atayım. Bekleme süresine girsin istiyorum. O yüzden koşarak şurada büyük minyona gidiyorum. Alayını temizledi Lee Sin'de. Bu adama agresif yapsam. Zhonya'm yok. Buraya agresif yapsam.
Bir rakibi katletti.
Tamam.
Bir rakip katledildi. İkide iki.
Bu adam bizi yemeye çalışıyor ama
Üçte üç.
yemezler. Tamam, buradan oyunu bitiririz herhalde. Ulti boşa gitmesin diye oyun bitireceğiz sanırım. Ama keşke birileri bize gelse.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Katliam.
Hala Zhonya'm var. Zhonya'ma bayağı güveniyorum. O yüzden sıkıntı çıkmayacaktır.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Buradan da oyunu bitiririz. Normal koşullarda bitirirdik. Bizimkiler gelseydi eğer. Şu an çok bir şey yapamam. Öyle kolay kolay giremem içeri.
Bir rakip katledildi.
Ama şunun ultisini alırsam şöyle bir ulti atarım.
Hiç karşılaşmayacakları
Kimseyi duymadım.
Buraya kadar.
hayatta daha iyi şeyler olduğunu
Çıkalım şunu alalım ya. beş kişi olacaklar. Bir tık daha doğru oynasak şu an biterdi. Ya az önceki fight'ta e, üç beş kişi olsak oyun biterdi. Bu arada karakterim büyümüş çok at ultisinden dolayı.
Kan ne kadar her
Burada alabileceğim en güzel ultilerden birisi aslında Nidalee ultisiymiş. Çok e, efektif de olacağını düşünmüyordum ama
Kralların çiçeği yakın.
keser herhalde onu.
Bir rakip katledildi.
Güzel. Burayı ittiriyorum şimdi. Bu adamın ultisini tekrar alayım.
Canavar her makine o. Düzenin maşası o.
Şunu kıralım. Lucian'a bir uğrayalım diyecektim. Ölür büyük ihtimalle. Keser Shaco onu.
Bir rakip katledildi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Orklardan
Seriye bağladı.
Keşke yeseydik ya. Susturduğu için herhangi bir şey kullanamıyorum.
Bir rakip katledildi.
Yedim herhalde bu sefer.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ultiyi attık.
Bir rakip katledildi.
Güzel.
Bir sihirdarın bağlantısı kesildi.
Güzel bir oyundu. Ee, teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir de beğeni ve yorum atabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.